Ya sadece şöyle göz ucuyla bakacağım. Yatmam gerekiyor çünkü. Saat 12 geçti. Yarın işe gideceğim.
Evet, tamam.
Göz ucuyla şöyle bakayım. Ne varmış? Bak Déjà Vu diyor. Dejavu'nun diğerini açıyorum.
Dejavu mu diyorsun?
Aha, bu kesin Solid Snake ya. Öyle tahmin ediyorum.
Evet. Dejavu ya. Evet. Kim?
Ha.
Aynı gene mi o adamlar böyle?
Vallahi yok bizim şey böyle işte sinek yeşil kıçından ışık saçan şeylerle uğraşmaz ya. Direkt olay adamı.
Aynen. Aman.
Şu görüntü abi şey ya. Metal Gear Solid 1'in görüntüsü. Şu olay bak. Al bak. Çok iyi ya.
Kept you waiting, huh?
Ya. <laughs> Şayze. Bu asansörden çıkarken sahne üstüne dalgıç elbiselerini çıkartıyor.
Boss, I've uploaded some photos to your iDroid. Use them as clues to find the locations they show and recreate the scenes they depict.
Aha.
We're counting on you, Snake.
Aa bak Foxhound'un bayrağı var, gördün mü?
Commence Deja Vu mission.
Shadow Moss.
Yok.
Bak görürsün şimdi bak Shadow Moss bayrağı var. Şey ya Foxhound'un.
A remote island off the coast of Alaska.
Aha.
Or not. As usual, this is a one-man infiltration mission.
Ama bir şey olmadı.
Weapons and equipment OSP.
Ya bu şey çok fazla gizlilik öğesi vardı şeyde Metal Gear Solid 1'de.
This is a top secret black op.
Aşırı derecede fazla. Büyük olsa silahsız analarını ağlat diyor bunların.
Lan gel buraya Kamil. Böyle bakıp bakıp duruyor salak. Bunu ne yapacağız? Aldık bunu, tamam. Bu adam iş yapar mı bakalım.
Haritada iki tane kırmızı yuvarlak var.
Bak şurada landing zone diyor.
Oraya gidelim.
<laughs> Atlama noktası.
Helikopter var lan. O helikoptere binmiyorum. Doğru gördüm çok orada helikopter yok.
Tamam, koşturuyorum işte oraya. Yakaladım adamları, götürüyorum oraya. Kaçıracağım onları. Bak harika diyor bu iş.
Yok orası.
Adam diyor master'sın sen diyor. Star Wars'taki Yoda bile senin kadar düşünemez diyor. <laughs> Oğlum bu Kamiller uyanmasın lan.
Yok
Uyanmazlar değil mi? Ya da çok hızlı olmam lazım benim.
Burada şey var bak ya. Gene mayın var.
Allah belamı vermesin ya. Bak var dedin gittim Claymore'a çarptım ya. Oğlum ne geri zekalı herifim ya.
Dedim
Sen söyledin ama ben işte söylediğin halde gittim oraya yani. Bunu başardım. Bak iki tane şey noktasını gösteriyor. Ama şunlara götürelim. Oğlum var ya gene ben yatacaktım, ne hale geldim lan.
bir tane kırmızı yere var.
Oo helikopter. Abi sen bunu diyordun değil mi?
He oradaki onu bir kaçır diyorum.
Abi normalde bu helikoptere şey biniyor. Lincoln Snake biniyor. Metal Gear Solid 1'de.
Hmm. He o şey ya olabilir. Bir bin bayım. Girebiliyor musun?
Dur şimdi şu adamları indireyim mi? İkisini tokatlayayım. Şöyle tam böyle giderken teker teker indireceğim bunları. Yakın gitsinler birbirine de hani ikisini birlikte dövüyor ya. Aa arkada da adam var bir tane. <clears throat> Hidrolik borusunu kesiyormuşum helikopterin. Lan sığırlar. Basın geri.
Salak piyade bunlar ya. Gidip döveyim mi teker teker bunları?
Ha geliyor. Sana doğru geliyor yani.
Yok mu? Lan! Az daha dönüyordu bana karşı bakıyordu. Bunlar şey ya, bizim hani Türk Silahlı Kuvvetleri'nde var ya. Hani tanka ceza yazıyorlar falan, böyle yerinden hareket edemiyor. <laughs>
Ha.
Helikopter ceza yazmışlar, bunlar helikopterin başında nöbet tutuyorlar. <laughs>
Evet. Ya onlar
Abi silah yok ki, ben bunları ne yapacağım?
taş maş atamıyor mu?
Ya normalde şöyle duvara yaklaştım. Ha. Şöyle vurmam lazım. Tık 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 ses çıkartmam lazım. Metal Gear Solid 1'de çıkarıyorduk abi ses.
Oluyor oluyor oluyor. Onu yaptım ben. Şeyini dayayacağım sırtını, o zaman bir herhalde şeydi. Dörtgene basmam
They spotted you. You can't get off the scene if you're spotted and being pursued by the enemy.
Niye almıyorum ben bu silahı? Ver bana. Öldürünce ne olacak ki? Gelin lan. Ha. Ne derdiniz varsa şimdi silah konuşun. Gel ne oldu? Gel buraya gel. Kim ateş etti bana? Koordinat versin. Lan oğlum. Bak git. <laughs> Bu ne lan? Bixi mi? Oğlum Hideo Kojima görse var ya şerefsizim oyunu benden alır ha.
Yok.
Bir yerden daha ateş ediyor.
O helikoptere mi bir şey? O haritada o kırmızı yuvarlak helikopter var.
Evet evet, şimdi bakayım helikoptere ne yapacağım merak ediyorum. Binemiyorsam havaya uçuracağım abi. Ya ağzınızı burnunuzu kırarım ha. Koş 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 koş. Ya fake'i yersin böyle. Ne kontaktı, buradayım zaten. Helikopter uçuruyorum bakayım İlker, deneyeceğim. Selamünaleyküm gençler. Çalıştırıyoruz kompresörü. Birdir bir. <laughs>
Boss, you blew it.
Tamamdır mı bu iş diyor. Diğeri neredeydi?
Benim patladı.
Helikopterin hurdasını merak ettim. Ben binemezsem kimse binemez ha. Yalnız biz şu an kendi timimize saldırıyoruz biliyor musun?
No.
Şu an hani şey yok.
Bayrak
Şu an Big Boss Foxhound'da, biz Solid Snake rolünde Foxhound'a saldırıyoruz. O helikopter de bizim helikopterdi. Fark ettiysen. Abi ben rotamı şaşırdım ya. Ben buraya mı koşacağım?
Ne bitti mi yani? Helikopteri patlatıp
Bir patlattım abi. O, illa bir şeyler vardır ya. Bak enemy benim götürdüğüm Kamil burada ayaklanmış bak. Yürüyor.
orada Kojima mıydı? Kapının üstünde Kojima.
Kapının üstünde Kojima mı?
Ha.
Ben çok kaçırdım orayı ya.
Ya da patlatmayıp başka bir şey mi yapsak o helikopteri bilmiyorum.
Vallahi öyle bir şey olsa misyon zıbıdık der yani.
Yok.
<laughs> Lan forklift kullanabiliyoruz mu lan? Bir deneyelim mi? Şş, bilemiyoruz mu forklift'i? Oğlum bu adamın bütün her şeyi kullanma gibi bir yeteneği vardı. Vallahi İlker bu görevin sonunu göremeyeceğim ya. Ben iptal olmak üzereyim. Ya hiç mühimmat çantamda da bir şeyler yok ya. Nerede Kojima yazıyor ya? Ulan bak sen gelsen.
Kapıda yuvarlak var ya. Aa.
Görmedim ama bir ara Kojima'yı da göreceğim yani. Affetmeyeceğim o gördüğüm günde.
Benim geldiğim yerden o kapıda yazıyor. Siyah bir yuvarlak var.
Abi çok iyi ya. Çok iyi ya.
Siyah yuvarlak altında Kojima.
Sen bunu gör şimdi bunu.
İyi. O kırmızı bir şey var orada.
Şimdi görürsün. Bak şimdi gör onu gör. Bak geliyor, bekle. Daha şaşıracaksın ya. Çok iyi ya. Bak biraz açıyı bulacağım.
Ya o demin de vardı ha. O Raiden oynarken de böyle bir tane kırmızı ışık vardı.
Bak bak. Bak. Açıyı bul diyorsun abi. Gördün mü?
Aha.
Çok geriden geliyor lan video. Baktım da şimdi.
Geliyor, evet. Bayağı geliyor.
Bayağı geriden geliyor. Ben orada girdim orada. Bak o sen orada artık bir saat izlersin onu öyle dikili bir şekilde.
Niye peki o ışık nereden geliyor? O kulenin ışığı mı çarpıyor yani?
Aa, ben onu hiç merak etmedim ha. Gideyim ben o ışığın. Bir ışık gördüm. Vay şimdi orayı bulabilirsiniz. Öyle bir yerlere koştum ki. Babayı bulurum ben bir daha geri.
Kırmızı. Ya o şeyden, o adamların kulesinden kırmızı ışık. O spot ışığı var ya.
Aynen.
O zaman onu gezdirebiliyorsun onları herhalde o.
Tabii canım, ben şimdi o kuleye gidiyorum zaten.
Ya helikopter geldi.
Yok lan o değil. Beni kandırdılar hacı.
Oo.
Ben bunu aşağı nasıl atlayamam ya? Benim atlayabiliyor olmam lazım. Yeah. Gerçek hayatta şu Big Boss kadar sağlam olsam var ya. <laughs> Atla abi, Superman gibi her yerde atla. Adam yerlerde sürünüyor ya hayatı boyunca. Yok, çözemedik peki.
O.
Ama arabaya binebilirim yani. Arabaya binmekte sorun yok. Bir yanlayayım şurada.
Açılırken okumadık. Ne yapalım?
Aynen. Abi her ne bulduysan yazıyı geç. Mantık o. Ben ama oynayacağım diye girmedim ki zaten. Hani bakacaktım sadece sözde.
O zaman hava savara şey yapman lazım. Ondan iyi olur.
Ya bence o hava savarları imha edecektin. Ondan sonra helikopteri çalacaktın.
Olabilir. Neyse.
Oğlum lan Snake. Bak şimdi olayı gör. Lincoln. He bu abi bu şey ya. Déjà vu ya hani. Birdeki olaylara benzer olayları gerçekleştir diyor. Metal Gear Solid 1'deki.
Aha. Neyse.
Ben bir tane tank bulayım.
Ha.
Bak tank bulayım şimdi. Bir tankın altında sürüneyim. Metal Gear Solid 1'den sahne gösterecek bak.
Anla, tamam anladım. Güzel. Güzelmiş de.
Güzel bence de. Güzelmiş tabi lan. <laughs> Dur şu kuleye çarpayım. Metal Gear Solid 1'de böyle bir şey yoktu ama olsun.
Şimdi o zaman o helikopterde niye böyle şey vermedi ya?
<laughs> Abi helikopterde salak gibi ben şey yaptım. Ben o helikopteri izleyecektim uzaktan. O helikopter havalanacaktı. Mallık yaptım. Direkt salladım helikopteri. Şimdi ne var başka? Sürünme var bir kere abi. Her yerde sürüneceğiz zaten. Metal Gear 1 Solid 1 sürünmekle geçti. Şuradan bir girelim. Bak gireyim. Kesin burada da bir şey hatırlayacak bak.
Snake, this is Kazuhira Miller.
Bak.
It's been a long time.
Bak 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 bak.
Master, what are you doing?
Bak Master diyor. Burada şeyle konuşuyor abi normalde Metal Gear Solid 1'de. Liquid Snake'le konuşuyor. Bak hep dejavu yaşıyorsun yani. Birdeki olayları anımsatıyor, hatırlatmaya çalışıyorsun. Bak bak bak. Karlı yeri gösterecek bak. İyi izle. Bak aha.
Great. You recreated a scene.
Ya.
İyiymiş lan. Ben beğendim.
Hmm.
Niye böyle biz baştan ezdik ki bunu?
Ya.
Abi bir de bir tane Grey Fox diye adam vardı. Bak Fox ismini almış tek adam. Hani Fox. Herif çok delikanlıydı ya.
Büyük ya.
Hatta şu Big Boss'u ilk çıktığında hani şu videolar ilk çıktığında hani kolu metal falan ya. Falan filan. Onu Grey Fox olabilir dediler. Bu Big Boss değil Grey Fox.
Another prisoner. Looks like he's alive.
Aha bak bu şey. Ölecek bu abi. İyi izle. Bak sen onu gideceksin. Ölecek ama o. Böyle kalp krizi gibi bir şey geçirecek. Falan filan ölecek gidecek. Metal bir de DARPA Sheet şeylerin hepsini, yöneticilerin hepsinin yanına gidiyordu Snake.
Hmm.
Adamlarla tam konuşuyor. Bir şeyler anlatıyorlar. Ondan sonra herifler ölüyor.
Ben,
Mantis kalp krizi geçirtiyordu bak.
yani o şeyden daha güzel lan. O
Raiden'dan daha iyi bu ya. Neydi? Raiden neydi abi? Raiden'de sadece Raiden'i koşturduk.
Like a heart attack.
Yani bu Kojima'nın parmağı olan bir şey yani. Bak abi gene Xbox'a aşağılamışlar. Xbox'a full aksiyon. Amerikan pazarı. <laughs> Full aksiyon. Full koştursunlar beygir gibi. Hani Avrupa oyuncularına, Asya oyuncularına hani mantık ve şey yani düşünce.
Şimdi ne vardır? Bir de hatırladığım ne vardı benim? Ya bir benzer bir mekan görsem. Şu altta sürünmeyle ilgili bir şey olabilir ya. Tankın altından geçiyorduk çünkü böyle. Tank bulamadım ki. He, silah hangarına gireceğiz bak. Silah hangarına girelim, illa bir şey hatırlayacak. Ama ilk önce şurada bir sürünelim abi. Yine aynı yere çıktım lan. Allah belamı vermesin.
Evet.
Abi başka yere gitmiyormuş ki zaten. Aynı yere gidiyormuş. <laughs> Çıkayım lanet olsun.
Sola girebiliyordun abi. Gördüm.
Yok yok gitmiyor abi. Bak şimdi birazdan göreceğiz.
Sola, ondan sonra o kapının öbür tarafına.
Ha bak şimdi bak şu kamyonun altından geçeyim.
Kırmızı
Bak kamyonun arkasına gireyim ilk önce. Ya arkasına girdiğimde bir şey olacak. Olmadı. Altından geçeyim. Sürüneyim. Lan Allah belanı vermesin ya.
kamyonun üstüne oturdum.
En son kullanacağım kamyonu ha.
O illa o şey mi? APC mi?
Oo, saat çok geç olmuş İlker ya. Ben kaçıyorum abi.
Tamam.
Ben direkt koşuyorum.
İşe gideceksen.
Vallahi hemen ben koşa koşa yatmaya gidiyorum. <laughs> Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.